Merhaba arkadaşlar. Şimdi birlikte Nisan ayının ikinci örnek sorularından İngilizce kısmını hemen çözeceğiz. Which of the following does not have an answer in the poster? Hangisinin posterde cevabı yok? Which equipment do we need? Hangi ekipmanlara ihtiyacımız var? Bak burada var, pusula var gibi gibi. Ekipman var. Where do we meet? Nerede buluşacağız? Which activities? Playing board games var. How long is the camp? Onun da uzunluğu da var. Yani bunun, bunun ve bunun cevabı var. Ama nerede buluşacağımızın cevabı yok. Burada yine hangisinin cevabı yok diyor. Hello, my name is Frank. I am 14 years old and a student in 8th grade. On weekdays I get up at 7:30. I wash my hands and face before I have breakfast with my family. I go to school at 20 to 9. After school, I like reading books and playing chess with my brother David. I usually read detective books. I don't like biographical books. My friends and I play basketball on Saturday afternoons. We have lots of fun together. I do my homework on Sunday mornings and help my mother in the kitchen. On Sunday afternoons, I like drawing pictures and spending time on the internet. Şimdi burada hangisinin cevabı yok diye soruyor bana. What kind of games does Frank like playing? Hangi oyunları oynamayı seviyor? Playing chess. What time does he get up on Tuesdays? Tuesday yani weekday dediğinde Tuesday de bir weekday olduğu için, hafta içi olduğu için 7.30'da kalktığını söylüyor. Yeterli bizim için. What does he do before the breakfast? Breakfast'tan önce ne yapıyordu? I wash my hands and face. Bunun da cevabını biliyorum ama nerede basketbol oynadığıyla ilgili bir şey bilmiyorum. Sadece basketbol oynarız diyor. Ama nerede olduğunu söylemiyor. Şimdi burada hangisi doğru? Vegetable soup is very healthy and easy to prepare. You can make it at home in nearly 40 minutes. First peel an onion, two carrots, a potato gibi gibi burada veriyor tarifi. Bakalım. Making vegetable soup takes less than an hour. Evet, doğru bak. Bir saatten daha az sürede yapılır diyor. Evet, aynen öyle, 40 dakikada yapıyorsunuz. Dolayısıyla doğru. Önce şıkları okuyun diye boşuna söylemiyorum. Yoksa bir saat okuyup çevirmeye çalışacaktın. Kafan allak bullak olacaktı. Soru gidecekti. Susan organized a birthday party at 8 p.m. on Monday and calls Mary to invite her. However, Mary doesn't answer the phone, so Susan leaves a message. Which of the following is Susan's message? Şimdi Susan Mary'yi Pazartesi günü saat 8'deki doğum günü partisine davet etmek için arıyordu, değil mi? O zaman bunu söylemesi lazım. Ama biri cevap vermiyor. Ve Susan ona bir mesaj bırakıyor. I think you are not available now. Bence şu anda müsait değilsin. I call you in the evening. Seni akşam arayayım. I'm busy now demez. It's a bad line demez. I'm not at home demez. Çünkü bunlardan B ve D şıkkını evde olan kişi, yani telefonun sahibi olan kişi ve C şıkkını da telefonu açtığı zaman ama iletişim kuramadıklarında kullanması lazım. Susan diyor ki ben seni aradım ama sanırım müsait değilsin. Daha sonra arayacağım. Şimdi hangisi doğru diye soruyor. A teacher asks 100 students why they use the internet. Here are their answers. Neden interneti kullandıklarına dair sorular soruyor bir öğretmen 100 tane öğrencisine. Ve 12 tane öğrencisi chatleşmek için, yani sohbet etmek için. 24 tanesi fotoğraf paylaşmak için, 42 tanesi yeni bir şeyler öğrenmek için ve 22 tanesi de dizi seyretmek için. O zaman only a few students search new things on the internet. Sadece çok, çok az, birazcık, sadece birazcık, azıcık kişi yeni şeyler öğreniyor diyor. Yanlış, yani burada 42 tane öğrenci var burada yani. Nearly 25% of the students post photos on the internet. Bu 100 öğrencinin %25'i yaklaşık internette fotoğraflarını paylaşıyor. Doğru. 24. Aynen öyle. Doğru. Half of the students prefer watching something on the net. Yarısı, öğrencilerin yarısı internette bir şeyler izlemeyi tercih ediyor diyor ama yarısı değil, sadece 22 tanesi. Eğer 50 tane, 55 tane olsaydı yarısı diyebilirdim size. 20% of the students use the internet for communication. Bakıyorum, communication için sadece 12 tanesi kullanıyor. 100'ün %20'si 20'dir arkadaşlar. Dolayısıyla 12 tanesi 20 olmadığı için bu da yanlış. Ops, işaretleyemedim. Bu da yanlış. Tek doğru seçenek B seçeneği. %25'i yaklaşık internette fotoğraflarını paylaşmak için kullanıyor. İkinci kısmı da bitirdik. Umarım burada da 5'te 5 yapmışsınızdır. Yapmışsınızdır. Başarılar diliyorum.